Merhabalar, Casio FX-82MS model bir hesap makinemiz var. Şimdi şöyle hemen birlikte bir deneyelim bunu. Şimdi görmüş olduğunuz gibi çalışıyor. Neredeyse pili bitti bitecek. Neredeyse pili bitti bitecek yani biraz daha kullansam pili bitecek artık. Şimdi bunun pil değişimini yapacağım. Sizlerle birlikte hemen başlayalım. Evet, önce şuradaki vidayı söküyorum. Şuradaki vidayı söktükten sonra hemen bunu değiştirme işlemine de başlayacağız. Vidalarımız kaybolmasın diye ben buraya koyacağım. Evet, kapağını açtım. Görmüş olduğunuz gibi şimdi şuradan çıkaralım. Bu bizim pilimiz. Hemen şuradaki şu Panasonic'i görüyorsunuz. Neredeyse pili bitti bitecek artık, yani pil kullanılmıyor. Şöyle diyebilirim. Eğer geri dönüşüm kutusu varsa geri dönüşüm kutusuna atınız. Geri dönüşüm kutusu yoksa zaten bir şekilde alıp bunu çöpe atarsın yani bu pili. Yani artık bu pil gitmiş, yani bu pilden hayır gelmez. O yüzden bunu başka pille değiştireceğim. Yani pil at gitsin zaten, bir işe yaramıyor. Ben de şöyle bir şarjı pil vardı, onu da değiştireceğim.
Evet, pillerden birisini çıkarttım. Şimdi şu pili şuraya takıyorum. Şu şekilde. Evet, taktım. Şimdi test edelim. Aa, bir taktım gibi çalıştı. Evet, şimdilik kapatıyorum. Şimdi toparlama zamanı. Hesap makinesini şimdi kapağını kapatalım. Şimdi kapatıyorum kapağını. Daha sonra vidalarını teker teker yerleştiriyorum.
Evet, şimdi test zamanı. Hemen şu 10 tuşuna basıyorum. Ne diyelim? 700 çarpı 966 diyelim. 7000 67 bin 62 67 bin 62 bin yapıyormuş yani öyle. Evet, şimdi test edelim sizinle birlikte. Hesap makinemiz görmüş olduğunuz gibi çalıştı. Bugünkü videomuz bu kadardı. Gelecek videolarımıza eğer videomu sıklaştırmaya çalışacağım. Şu anlık video çekecek fırsatım olmadığı için sizinle birlikte bu videoyu hani hesap makinesinin videosunu yayınlayamayabilirim. Sizlerle birlikte hesap makinesinin özelliklerini inceleyeceğiz ve inceledikten sonra ürün hakkında size bilgi vereceğim. Bugünkü videomuz bu kadardı. Gelecek videomuzda hesap makinesinin tanıtımını yapacağım. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.